Ve ekonomik kriz çok ağır. Ekim'de elektriğe yeniden zam gelecek. Sinyalleri geldi bile. Hadi bültenin başında ilk bölümde ekonomiyi epeyce konuşmuştuk. Şimdi ekonomiyle devam edelim. Yeni zamlar kapıda diyor ekonomistler. Ekim ayında elektrik fiyatlarına yapılacağı belirtilen yüksek orandaki zammın gerekçesi de doğalgaz alım fiyatındaki artış.
1 Ekim tarihi itibariyle tarifeler açıklanacak ve bu tarifeler üzerinde çeşitli oranlardan bahsediliyor. Kesinleşmiş verilere göre baktığımızda %43,5'a yakın üretim altyapımızın %43,5'u ithal kaynağa dayalı, döviz endeksli.
Doğalgazda bir yıl içinde yapılan 7 zam, ardından son yapılan %15'lik zam. Elektrik üretiminde maliyetleri artıracağı için yeni zamların da öncüsü oldu. Buna üretimde dışa bağımlılık da eklendi.
2020 yılının Ekim ayında %5,75, 2021 yılının Ocak ayında %6, 2021 yılının yine Temmuz ayında en son hepimizin bildiği gibi %15'lik zam vatandaşları ödeme konusunda zaten ekonomik zorluk içerisinde yaşayan birçok vatandaşımızı ciddi bir yük altına soktu ve zorlamaya başladı.
Elektrik enerjisi günümüz koşullarında vazgeçilmez ancak giderek lüks tüketim haline geliyor.
Ne yazık ki bu zamlarla beraber artık her geçen gün lüks ihtiyaç haline almaya başladı.
Enerji yoksulluğu konusunda ciddi boyutta bir artış söz konusu.
2.1 milyon insan vatandaşımızın, daha doğrusu abonenin tüketim desteği aldığı ve 3 milyondan fazla kişinin elektriğinin kesildiği günümüz şartlarında enerji yoksulluğunun ne boyutlara geldiğini görmek mümkün. Üretim altyapımızın %70'ine yakın kısmı döviz endeksli olunca fiyatlar doğal olarak dövize bağlı olarak da artış gösteriyor. Bunlar da tarifelere yansıtılmak durumunda kalıyor ki bu da işte tarifeler üzerindeki baskıyı arttırıyor. Vatandaşı da ciddi anlamda zora sokuyor. Bizim bir an önce kamusal planlamayı esas alan, toplumsal yararı önceleyen bir enerji politikasına geçişi önümüze koymamız gerekir diye düşünüyorum.